Selamlar dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, efsane bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber şifre vermeden tek tıkla TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi yükseltebileceğiz. Arkadaşlar öncelikle bir deneme hesabım var. Gördüğünüz üzere on bin takipçi, yirmi sekiz bin beğeni, izlenmeler almış başını gidiyor. Bizler bunların hepsini s m nokta com nokta t r sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Hızlı üyelik kısmına basıyoruz çünkü bizim öncelikle e, kayıt olmamız lazım sisteme. Bizlerden kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifre istiyor. Kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani TikTok kullanıcı adımız değil. E-posta, telefon ve şifreye girdikten sonra direkt yola basıyoruz. Üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Zaten mesela sisteme baktığımızda abi sıradan bir sistem değil. Gerçekten yani baktığınızda, kontrol ettiğinizde öyle bir sistem değil. Gerçekten ilerlemiş ve güvenilir, yani ileri seviye bir sistem. Baktığımızda aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve birazdan göreceğiz, paket fiyatları tam cebinize uygun. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçip tutarı giriyoruz. Telefon numaramızı girip bakiye ekle bastığımızda anında bakiyemiz ekleniyor dostlar. Sonrasında TikTok beğeniyi buluyoruz. Sadece beğeniye bakmayın. Takipçi olsun, izlenme olsun, yorum olsun, bunlar da aşırı derece uyguna satılıyor. Yani bunlara da bir göz gezdirmenizi isterim açıkçası. Çünkü gerçekten ucuz ve sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Baktığımızda bin adet beğeni yirmi dört T L, abi gerçekten ucuz. Diğer sistemlerle kıyasladığınızda bu sistemin ne kadar ucuz olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Hemen seçiyoruz herhangi bir paketi. Link yerine direkt videomuzun bağlantısını kopyalayacağız. Ee, bu videomda dokuz bin altı yüz yirmi dört beğeni almış. Ee, genelde yani ben bunu on binlere kadar çıkaracağım da sizle beraber yavaş yavaş kanıtlı olarak çıkarmak istiyorum. Bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi ver dedik ve anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım en fazla iki veya üç dakika içinde geliyor. Hiçbir şekilde bekletme, iptal etme olmuyor arkadaşlar. Birazdan gelen beğenileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız destek sistemine gelip konuyu mesajı yazar, bileti göndere basarsanız anında sizlere dönüş sağlanır. Şu an dokuz bin altı yüz yirmi dört beğenimiz var. Ee, bakalım. Tamam, dediğim gibi genelde iki veya üç dakika içinde geliyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde bekletme olmuyor. Tamam, videomuzu uzatmayalım diye bakalım bir son bir defa. Tamam, video uzamasın diye videomuzu durduralım. Tüm beğenilerimiz gelsin. Bizler videomuza öyle devam edelim. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz anında beğenilerimiz geldi ve şu an dokuz bin altı yüz elli iki beğenimiz olmuş durumda. Dediğim gibi sistem aşırı derecede hızlı ve güvenli bir sistem. Asla kaçırmanızı istemiyorum. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşça kalın.